Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda A yüz bir'den e, kardeşim için almış olduğumuz e, kulaklığı tanıtmak istedim. Almak isteyenler belki ön bilgi edinir, faydalı olur diye. Yine e, bildiğimiz bir marka, Mi'nin markası. Burada da modeli yazıyor. E, internetteki fiyatıyla aşağı yukarı aynı. İnternette yüz otuz yedi yüz kırk lira civarında. A yüz bire de on lira gibi bir indirimle gelmiş. E, durum bu arkadaşlar. Bu markanın doksan dokuz liraya, yüz liraya da e, olan başka modelleri mevcut. E, kutumuz bu şekilde. Kulaklık serisi şeklinde burada e, taşıma ve nakliye ve benzeri şeyler var. E, almış olduğumuz fiyat burada arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Burada kulaklığımız var galiba. Bakalım burada neler var. Burada da kulaklığımızın ucuna taktığımız plastiklerden var arkadaşlar. Burada evet arkadaşlar, burada bazı uyarılar var. Burada yine kutumuzun şarja takacağımız bölümü var. Evet, kutumuzu açtık. İçeriği bu şekilde arkadaşlar. Yine şarj edilecek yerler bantla kapatılmış. İşte sağ sol şeklinde yazıyor burada. Bakalım burada ne var. Burada da R yazıyor. Yine bunda da e, bantı çıkarıp şarj etmemiz öyle gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi kutumuzda şarj aleti yok. Burada bir koruma var. Yine ikisine de duymuş olduğunuz gibi basma bölümü var. Ama bunun altında bir bakalım. Maalesef İçi açılmıyor. Şarj aleti yok. Arkadaşlar bu şekilde büyük ihtimal e, standart mı acaba? Evet. Yani aşağı yukarı hepimizin evinde olan uçla şarj ediliyor. Durum bu arkadaşlar. Yine içinden böyle bir kullanım kitapçığı çıkıyor. Ve bu da garanti belgesi. İşte böyle bir şey. Durum bu arkadaşlar. Almak isteyenlere tavsiye eder miyiz etmez miyiz bilemiyorum. Ama ben e, kulak içi kulaklığı kullanmayı sevmiyorum. Kulağa zararlı olduğu için. İşte kardeşim istediği için ona böyle bir şey aldık. Kulaklıklarımızı bilmeyenler için söyleyeyim. Kulaklıklarımızı kutunun içine koyup öyle şarj ediyoruz. İşte sağ sol takmamız gereken yerler var. Oralara koyduktan sonra şarja takabiliriz. Gösteri ışığı var mı acaba? Gösteriyor mu şarj olduğunu bir deneyelim. Onu da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bilgisayardan enerjimizi aldık. Şarj aletini bulduk. Burada böyle bir gösteri ışığı var. Şarj olduğunu belirtiyor. Bakalım kulaklıklarda var mı? Evet arkadaşlar. Kulaklıklarımızda da ışık yanıyor. Biz galiba anladığım kadarıyla e, önce kutuyu şarj ediyoruz. Daha sonra kutuya kulaklıklarımızı koyuyoruz. Kulaklıklar da kutudan elektrik alıyor. Bu şekilde enerji alıyor. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.